Mutfaktan çıktık, bahçelere taştık. Herkesin çok merak ettiği barbeküde, mangalda balık nasıl yapılır? Hem onu göstereceğiz, hem çok kısa sürede bir sofra kuracağız. Ama önce mangalı yakmamız gerekiyor. Bize ateş lazım. Ateşimiz Berke Bey'den geliyor. Bugün bu ziyafeti kendimize, ekibimize veriyoruz. Mezelerimiz geldi, Dilek'le Neval geldi. Şimdi salata da geliyor. Sofrada mezeler, salatalar hazır. Bir tek balığın pişirilmesi kaldı. Bize hep soruyorsunuz bu balık mangalda nasıl pişirilir diye. Ben de bugün onu anlatmak istiyorum. Hem bütün levrek ve çupramız var hem de filetomuz var. Bu balıkların kuru olması gerekiyor. Bununla sanırım hepimiz hemfikiriz. 8 videoluk eski serimizde öğrendik. O yüzden balıkları bu şekilde kuruluyorum. Her yerinin kuru olmasından emin oluyoruz. Çünkü bir damla su bile bu pişirmeyi etkiliyor. Sonrasında ne yapıyoruz? Bir zeytinyağı üzerine gezdiriyoruz az bir şey. Ve birazcık tuz dökeceğim. Balıklarla ilgili tüm hazırlık bu kadar. İsterseniz biberiye varsa veya sipariş verdiyseniz bu biberiyeleri de bu bütün balıkların arasına böyle koyabilirsiniz. O da çok güzel bir rahiya verecek. Şimdi o zaman hemen köze geçelim. Köz nasıl olmalı? Köz şu an kıpkırmızı. Bu ateşin közü gayet yerinde ama balıktan biraz uzak durması lazım. Dolayısıyla en az böyle 25 santim üstüne koyuyoruz ızgara telini ki balıklar bir anda yanmasın. Usul usul pişsin istiyoruz. Bu sebeple biz yaklaşık bir saat önce mangalımızı yaktık, közümüzü hazırladık. Ben balıklara başlıyorum. Başlıyorum efendim. Önce levrek filetoları pişirmekle başlayacağım. Şimdi bu arada birkaç tane böyle limon dilimi kestim. Bunlar aroma verecek sadece. Yanacaklar, yemeyeceğiz. Güzel de gözüküyor. Sonrasında da bu levrek filetolarının derisi altta kalacak şekilde buraya güzelce yerleştiriyorum. Bir ön, bir arka yapıyorum şöyle. Güzel güzel sığdırıyorum. İsterseniz bunlara da biraz biberiye koyabilirsiniz. Şimdi bunun kapağını kapatalım. Şimdi bunu derili kısmı altta gelecek şekilde ızgara telimizi bırakıyorum. Burada bütün çupramız da var. Şimdi bunu da şöyle bırakıyorum.
Nasıl güzel kokuyor. Nasıl güzel kokuyor. Biberiyelerin böyle rahiyası geliyor. O böyle balık yağları damlıyor. Balık pişirmekte çok öyle bir numara yok biliyor musunuz? Aslında közün iyi olması ve balığı da kısa sürede pişirmeniz olayı çözüyor. Şimdi bu videodan sonra da eminim evinizde mangalda, barbeküde sıfır hatayla çok güzel balıklar pişireceksiniz. Şimdi bunun altı pişti. Ben hemen bunu böyle bir çeviriyorum. Yönetmenim yakına da gelip gösterebilirsiniz. Bakın şu pişirme alametidir. Çok az kaldı bunun pişmesine. Hazır, yani 2 dakikada hazır oluyor. Şöyle bir çevirdik, baktık ve şu an hazırlar. Acıktınız herhalde. O zaman ben bunu hemen servis edeceğim. Bütün balıkta 1-2 dakikamız daha var. Çevireceğim birazdan. Bu balığı da, yani bütün levreyi de böyle bıraktım. Usul usul pişecek. Öyle sürekli çevirmeye çalışmayın. Hem derisi böyle atar, etleri dağılır. Usul usul bırakıyoruz. Çünkü telimiz yüksekte duruyor. O yüzden 5-10 dakika sonra bu da olmuş olacak. Şimdi sofraya gidiyorum. Bizim yemekleri de koydum. Hep beraber yemek yiyoruz. Kızlar hoş geldiniz. Sonunda güzel bir ziyafet çekiyoruz. Çok acıktım. Çok. Gerçekten çok acıktım. <laughs> Levrek fileto hemen pişen bir şey. Dolayısıyla hemen soğuyor da. O yüzden bekletmeden yememiz gerekiyor. Biz bunu hemen servis ettik. Bütün levrek ve çupra da birazdan gelecek. Soğutmayın. Haydi başlayalım.